Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir soru çözüm videoma hoş geldiniz. Sizin için trigonometri ile ilgili zor seviyede sorular hazırlamaya çalıştım. Genelde de öğrencilerin zorlandığı şekilli sorulara yer vermeye çalıştım. Dilerseniz başlayalım. ABCD'nin dikdörtgen olduğunu söylemiş. DC 5KL 2BC. Şimdi bunlar 10'da eşitlersem eğer ben DC'ye 10 dediğim takdirde KL 2, BC'de 5 olacaktır. DC 10, KL 2, BC'de 5. Tamam, sıkıntı yok. 5AK 3BL demiş. Şimdi AK neresi bakın burası. BL de burası. Burası 10 birim. 2 birim buraya gitti. Buraya 8 birim kaldı. Ve bunlara da mesela 3M'ye 5M dersem bunlar da bakın 8M ediyor. Yani bunlara da tekrar 3 ve 5 birim olarak söyleyebilirim. Bir harf vermeme gerek yok. Zaten buradaki bilinmeyenler sadeleştiği için tanjantını alınca direkt bu şekilde değerler verebilirim birim olarak. Tanjant teta'yı sormuş bize. Şimdi tanjant teta'yı bizim elde edebileceğimiz bir diklik var mı burada? Yok. Tanjant teta herhangi bir dik üçgenin açısı olmadığı için ben bunu bir dik üçgene bağlamaya çalışıyorum. Ne yaparım? Bana bir üçgen vermiş burada. Üçgenin açılarını yerleştirelim. Mesela buraya alfa dediğim takdirde buraya da beta diyelim. Alfayı bakın. Şurada bir dik üçgen var. Alfanın bağlı olduğu. Şurada da bir dik üçgen var. Beta'nın bağlı olduğu değil mi? O halde ben bu dik üçgenleri kullanarak tanjant teta'ya gitmeye çalışıyorum. Şimdi bizim buradaki tetamız ne? Tetamız 180 eksi alfa artı beta değil mi? Evet. Ben şimdi buranın her iki tarafın tanjantını alırsam tanjant teta eşittir. Tanjant 180 eksi alfa artı beta olur. Tanjant 180 eksi alfa artı beta neye eşit olur? Şimdi 180 olduğu için tanjantı değiştirmiyorum. Tanjantım aynı kaldı. Şöyle bir koordinat sistemi çizersem şurası 180 eksi bir şeyler dediği için şu bölgeye düşeceğim ben. Bu bölgede tanjantım negatif olduğu için de başına eksi geliyor. Alfa artı betam da aynı şekilde kalıyor. Tamam. Bunlar bu şekilde oldu. Ben bu tanjant tetamın eşitini buldum. Şimdi bu ifadeyi bulmaya geldi sıra. Zaten arkadaşlar sınava gireceğiniz için şu tanjant alfa artı beta'nın mutlaka ama mutlaka açılımını ezberlemeniz gerekiyor. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bunu bilmeden sınava girmeyin. Şimdi ben bunun açılımını yazıyorum. Eksimiz aynen kalıyor. Eksimizi unutmuyoruz. Bakın bu tanjant teta'ya eşit şu an yazacağım ifade. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Bunu adını soyadınız gibi ezbere bileceksiniz. Sınavda çok işinize yarayacak. Eksimiz aynen kalıyor. Şimdi tanjant alfa zaten benim dik üçgenime bağlı. Dik üçgenime bağlı. Dik üçgenimden tanjant alfanın karşı bölü komşudan 5 bölü 7 olduğunu görüyorum. Burada sıkıntı yok. Artı geldim beta'ya. Betam da bir dik üçgenimin açısı. Beta da karşı bölü komşudan 5 bölü 5'ten 1 geldi. Tamam, burada da sıkıntı yok. Bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı beta'dan buradan da 5 bölü 7 geldi. Eksi.
Buradan 12 bölü 7 bölü 2 bölü 7. Buradaki 7'lerim gitti. 12 bölü 2'den eksi 6. Bu ifadem neydi? Tanjant teta'ya eşitti. Tanjant teta'm ne oldu? Eksi 6 oldu arkadaşlar. Bu sorumu bu şekilde bitiriyorum. ABCD kare. DK eşittir KC demiş. Burada bir eşitlik vermiş. Tamam. LD eşittir 3AL demiş. LD'ye 3 dediğimiz takdirde AL'miz 1 olacakmış. Tamam. Burası 4 olduğu için 2, 2 de şöyle paylaştırıyorum. Şimdi kotanjant alfayı sormuş bize. Bu alfayı ben tekrar bir alfaya bağlı bir dik üçgenin açısını bulmam gerekiyor. Buradan bakın sanki bir üçgen yarıda kesilmiş gibi görüyorum. Ve buradaki dik üçgenimi tamamlıyorum. Zaten bu kare sorularında genelde burada yarıda kesilmiş bir üçgen oluyor. Yani şunu gördüğünüz anda arkadaşlar sorunun çoğunu bitirmiş oluyorsunuz zaten. Şimdi buraya ben orası alfa. Buraya beta tek dediğim takdirde ne olacak? İki iç açı bir dış açıdan şuramda 2 beta alfa artı beta olmuş olacak mı? Özür diliyorum. Alfa artı beta oldu. Tamam. Burası kareydi. Şurası 4 oldu. Şimdi benim elimde ne var? Kotanjantını istediği için kotanjant alfa artı beta var. Değil mi? Bir de kotanjant beta değerim var. Ama şurada bir, burada bakın bir, şuraya a dersek burada bir benzerlik yapmamız gerekiyor. Önce a değerini bulmamız gerekiyor. A değerini bulalım. Çünkü şu dik üçgendeki kotanjantı kullanmam için öncelikle bu şuradaki kenarı bulmam lazım. A değerini bulalım. Burada ne var? Tabii ki benzerlik var. A artı A bölü A artı 4, A bölü A artı 4 eşittir 3 bölü 4 diyorum. Yani şunun şunun oranı bunun bunun oranı arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. Şurayı tamamlayayım. Bu şekilde yapıyorum. Ne dedik? 3 bölü 4 olduğunu söyledik. Hemen bir çapraz çarpım yapalım. 3A artı 12 eşittir 4A'dan A eşittir 12 çıktı. Yani benim bu A'mış. Neymiş? 12'ymiş. Tamam. Şimdi elimde gereken bütün verilerim var mı? Var. Kotanjant alfa artı beta'nın açılımını yazıyorum. Tanjantı bileceğiniz gibi kotanjantı da bilmeniz lazım arkadaşlar. Kotanjant alfa artı beta'nın açılımı. Şuraya kotanjant alfa artı beta yazıyorum. Eksi 1 eksi kotanjant alfa çarpı kotanjant beta bölü kotanjant alfa artı kotanjant beta. Yani bunun tanjantlısının pay ve paydasının yer değiştirmiş hali, bir de eksilisi. Yani ben böyle aklımda tutuyorum. Yani bu eksi içeri dağıtarak da aklınızda tutabilirsiniz. Bana öyle biraz zor geliyor. Ben bu şekilde aklımda tutuyorum. Devam edelim. Eksimiz aynı kalıyor. 1 eksi. Şimdi biz zaten kotanjant alfayı arıyoruz. Ben bu denklemi uzun uzun kotanjant alfa yazmak istemiyorum. Kotanjant alfa yerine bir k atıyorum. K çarpı kotanjant betam ne? 16 bölü 4'ten Komşu bölü karşıdan 16 bölü 4'ten 4 geldi. Bölü kotanjant alfama k demiştim. K artı 4 geldi. Buradan 1 eksi 4k eksiyi dağıtıyorum. 4k eksi 1 bölü k artı 4 geldi. Benim bu ifadem neye eşitti arkadaşlar? Benim bu ifadem bakın kotanjant alfa artı beta'ya eşitti. Kotanjant alfa artı beta ne? 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 geldi. 1 bölü 2 geldi. Buradan bir ne yapıyorum? Çapraz çarpımı uyguluyorum. Çapraz çarpımı uygulayalım. K artı 4 eşittir 8K eksi 2. Buradan bunu bu tarafa attım. 7K eşittir 6. K eşittir 6 bölü 7. Ben zaten K'm neydi? Ben zaten kotanjant alfaya K demiştim. Bana da kotanjant alfayı sormuştu. O yüzden 6 bölü 7 olduğunu söylüyorum. Yani yaptığım tek şey şuradaki üçgeni tamamlamayı gördüm arkadaşlar. Buradaki alfa değerini de dik üçgene bağladım. Kotanjant alfa artı beta'nın açılımını kullandım. Zaten böyle şekilli sorularda genelde böyle dik üçgene bağlamanız gerekiyor. Bir tane daha şekilli soru görelim. AB eşittir AC demiş. AB eşittir AC demiş. Tamam. Yani burası ikizkenarmış. O zaman burası alfa olduğu takdirde burasının da alfa olduğunu söyleyebilirim. Tanjant teta 6 ise tanjant alfanın alabileceği değerler toplamı demiş. Şimdi bizim tetamız ne burada? Tetamız ne? Bakın yine aynı mantık. Tetamız 180 eksi 2 alfa değil mi? Evet. Tanjant teta'yı bilmiyor muyum ben? O zaman her iki tarafında tanjantını alayım. Tanjant teta eşittir. Tanjant 180 eksi 2 alfa oldu mu? Oldu. Peki tanjant 180 eksi 2 alfam neye eşit? Hemen tekrar çiziyorum. 180 eksi bir şeyler şuraya düşüyorum. Tanjant burada negatif olduğu için eksi tanjant 2 alfa oldu. Benim bu eksi tanjant 2 alfam neye eşitmiş bakın? 6'ya eşitmiş. Çünkü bu da zaten tanjant teta'ya eşit olduğu için. Bunu 6'ya eşitleyeceğim. Tamam. 6 eşittir. Eksi. Tanjant 2 teta'mı açıyorum. Tanjant 2 teta'yı da şu şekilde açıyorum. 2 tanjant teta değil pardon alfa. 2 tanjant alfa bölü 1 eksi tan kare alfa yazdım mı? Yazdım. Bunun açılımından devam ediyorum. Eksi 2 çarpı tanjant alfaya ben uzun uzun yazmıyorum. Bir önceki soruda yaptığım gibi m değerini atıyorum. Mesela m diyeyim. Eksi 2m bölü 1 eksi m kare oldu. Şimdi benim bu ifadem neye eşitmiş? Benim bu ifadem bakın 6'ya eşitmiş. O zaman ne yapıyorum? Buradan bir şöyle bunu şuraya tekrar yazayım. 6 eşittir. Eksi 2m bölü 1 eksi m kare olduğu takdirde. Buradan bir çapraz çarpım yapalım. 6 eksi 6m kare Eşittir eksi 2m oldu. Bunu bu tarafa atalım. 6m kare eksi 2m eksi 6 eşittir 0. Buradan da 3m kare eksi m eksi 3 eşittir 0. Bakın benim bu zaten tanjant alfaya bağlı. Yani bu denklemimin kökleri zaten tanjant alfalardan oluşacak. Bana tanjant alfaların alabileceği değerlerin toplamını sormuş. Yani toplamını ne soruyor aslında bana? Burada aslında arkadaşlar burada kökler toplamını soruyor. Senin burada yapman gereken bu denklemin kökler toplamını bulmak. Kökler toplamımız neydi? Kökler toplamımız eksi b bölü a'dan eksi b bölü a'dan eksi eksi 1 bölü 3'ten 1 bölü 3 olduğunu söyleyebilirim. Devam edelim. Şimdi şekilli sorularda karşınıza çıkabilecek birkaç örnek çözdük. Bir de 2-3 tane farklı soru tipi görelim. 4x kare eksi 3x artı 1 denkleminin kökleri tanjant alfa ve tanjant beta'dır. Alfa artı beta'nın değeri hangisi olabilir? Şimdi burada bir denklem vermiş bize. Ben bir denklem verdiğimde denklemin neyini bulabilirim? Ben denklemin kökler toplamını bir de kökler çarpımını bulabilirim, değil mi? Kökler toplamından ne var elimde benim? Tanjant alfa artı tanjant beta geliyor. Tanjant alfa artı tanjant teta geliyor. Kökler çarpımından da tanjant alfa çarpı tanjant teta geliyor. Yani benim elimde olanlar bunlar mı? Bunlar. Bunların değerlerini hatta hemen yazalım. Tanjant alfa artı teta eksi 3 eksi eksi 3 bölü 4'ten 3 bölü 4 gelecek. Kökler çarpımı da 1 bölü 4 gelecek. Elimde bunlar var. Bize bunun değeri hangisi olabilir diyor. Ben öncelikle tanjant teta artı alfanın değerini buluyorum. Çünkü elimdeki bunlarla ancak bunun değerini bulabilirim. Buradan da açıya gideceğim. Buradan devam edelim. Bunun açılımı neydi? Zaten artık az önceki sorulardan da ezberledik. Tanjant teta artı tanjant alfa bölü 1 eksi tanjant teta çarpı tanjant alfa. Kökler toplamım 3 bölü 4 bölü kökler çarpımım eksi 1 bölü 4'ten. Buradan ne geldi? 3 bölü 4 bölü 3 bölü 4'ten 1 geldi. Şimdi benim tanjant teta artı alfam neye eşitmiş? Tanjant teta artı alfam 1'e eşitmiş. Tanjantın hangi değerleri 1'di? Hangi değerleri? Önce sayıyla yazayım. Şöyle 45, 225. Bakın hep 180 fazlası olacak. Peki bu neden böyle? Şimdi zaten sen tanjant 45'in şöyle 45'in 1 olduğunu mutlaka biliyorsundur. Tanjant pi bölü 4 1 olduğunu mutlaka biliyorsundur. Bir de tanjant pozitif olduğu neresi var? Bakın tanjant pozitif olduğu bu üçüncü bölge var. Bir de bu tarafta 1 olacak. Ne olacak? Buranın 180 fazlası olacak. 225 geldi mi? Geldi. Bir de bu tarafta tekrar olacak. Yani 225'in tekrar 180 fazlası da burada ne yapar? 405 yapar. 405 tekrar tanjant 405 1 olur.
O halde 45, 225, 405 gibi değerlerde tanjantımın 1 olduğunu biliyorum. Tanjantın 1 olduğunu biliyorum. Seçeneklerde bunların hangisi var? Bu eksi 45, bu yok. Bu yok. 225 sanırım bu mu yapıyor? 5pi bölü 4 mü yapıyor? Evet. 45 çarpı 5'ten 225. Bunlar da yapmıyor. Yani tek tek yapabilirsiniz. Bakın bu eksi 45 yapıyor. Eksi 45 şuraya gelir. Yani tanjant burada. Tanjant burada eksi 1 olur. 3pi bölü 4. 3pi bölü 4 de 135 yapar. Yani şuraya gelir. Tanjant burada da eksi 1 olur. Böyle böyle yapabilirsiniz. Siz de diğerlerini bulabilirsiniz. Sonuç olarak tanjantın bir değeri 225 oldu. İfadesinin eşiti nedir? Böyle ifadesinin en sade hali nedir? İşte en sadeleştirilmiş hali nedir gibi sorularda da bazen zorlanılabiliyor. O yüzden böyle de bir örnek koymak istedim. Bu örneğimizde bakın. Şimdi sin kare a eksi kos kare a. Böyle karelerinin farkı olan bir formülüm vardı. Hemen o aklıma geliyor. Neydi o? Kosinüs 2a eşittir kos kare a eksi sin kare a değil miydi? Evet. O zaman bu ikisini yer değiştirmiş hali ise ben şu ifademin yerine ne yazıyorum? Eksi kosinüs 2a yazdım mı? Yazdım. Bir de bunun karesi var. Çarpı, bakın bunun eşitini buldum. Sırayla gidiyorum. Buraya geliyorum. Sin a çarpı kos a. Böyle nasıl bir formülüm vardı benim? Böyle de şu şekilde bir formülüm vardı. Sinüs 2a neydi? Bakın arkadaşlar bu formüller çok önemli, bunların açılımları. Her soruda kullanılıyor. Bunları mutlaka biliyorsunuz. Bunları bilmeden sınava girmiyorsunuz. Sin 2a'nın açılımı da 2 çarpı sinüs a çarpı kosinüs a dedim. Benim elimde sadece sin a çarpı kos a var. O zaman ben burayı tamam mı? Şurayı şöyle ayrı yapayım. Sin a çarpı kosinüs a dediğim takdirde. Şimdi 2 ile çarpıp 2'ye böldüğüm takdirde ne oldu? Bakın yukarıda 2 sin a kos a. 2 sin a kos a'yı elde ettim mi? O zaman yukarıyı ben sin 2a yazabilirim. Sin 2a bölü 2. Ben bu ifadeyi elde ettim. Yani buranın yerine de sin 2a bölü 2'nin karesini yazdım mı? Yazdım. Bakın paydadaki ifadelerin eşitlerini buldum. Geldim şimdi paydaya. Paydada da kotanjant 4a ne yapar? Kosinüs 4a bölü sinüs 4a çarpı sinüs 4a. Bunlar gitti. Kosinüs 4a'nın karesi kaldı. Bunları götüreyim. Kosinüs 4a'nın karesi kaldı. Zaten buradan bir şeyler sadeleşecek. Kabak gibi ortada. Şimdi ben bunun devamını yazıyorum. Paydamızda ne, pay kısmımızda ne var? Kosinüs kare 2a var. Eksi gitti orada. Sinüs kare 2a var. Değil mi? Bölü 2 çarpı kosinüs kare 4a var paydada da. Oradaki 2'yi paydaya attım. Şimdi burayı açıyorum. Tamam. Burayı açıyorum. Kosinüs 2a çarpı sinüs 2a.
Çarpı kosinüs 2A çarpı sinüs 2A bölü paydamı yazıyorum. 2 çarpı kosinüs kare 4A. Bakın şimdi şuradaki yaptığım işlemin 2 ile çarpıp 2'ye bölme işleminin aynısını burada da yapacağım. Bakın ben burayı 2 ile çarpıp 2'ye böldüğüm takdirde ne olur? Şurada 2 çarpı cos 2A çarpı sin 2A. Yani ben burada bir sin 4A ifadesini elde eder miyim? Ederim arkadaşım. Şimdi aynı şeyi buraya da yapıyorum. Bak burayı 2 ile çarpıp, burayı 2 ile çarpıp, 2 ile çarpıp 2'ye böldüğüm takdirde, 2 ile çarpıp 2'ye böldüğüm takdirde burada ne elde ettim? Burada da 2 cos 2A sin 2A elde ettim. Yani ben buradan da bir sin 4A elde ettim mi? Evet. Buradan da bir sin 4A elde ettim. Yukarıda ne oldu şimdi? 2 tane sin 4A'nın çarpımı oldu yani. Yani sin kare 4A oldu. Bölü aşağıda ne kaldı benim? Bak 2 ile çarptım 2'ye böldüm. 2 ile çarptım 2'ye böldüm. Şurada bir 2'nin karesinden geliyordu. Bu paydaya 4 olarak gelecekti. Şurayı yanlış yaptık. Şurada 2'nin karesi geliyor ya. Bunu paydaya ben 2 diye attım. 4 diye atmam gerekiyordu. Bunu 4 diye attık. Düzelttik. Hiçbir önemli değil. 2 çarpı 4 çarpı 2'den buradan bir 16 geldi. 16 çarpı kosinüs kare 4A geldi mi? Geldi. Burada 1 bölü 16'mız sabit. Sin kare 4A bölü kos kare 4A ne yapar? Bu da tan kare 4A yapar. 1 bölü 16 çarpı tanjant kare 4A. Yani burada önemli olan arkadaşlar şu ifadelerin eşitlerini bilmek. Bakın kosinüs 2A'nın kos kare A eksi sin kare A olduğunu. Hatta bunun birkaç açılımı var. Onu da şurada tekrar etmiş olursunuz. Onu da göstereyim. Bakın kosinüs 2A'nın iki tane daha açılımı vardır arkadaşlar. Bu 2 kosinüs kare A eksi 1 veya 1 eksi 2 sin kare A'dır. Burada bazen 1 eksi gibi sorular geliyor. Oradaki 1'i yok etmek için buradaki açılımları kullanabiliyoruz. Sinüs 2A'nın açılımını da öğrendik. Tanjant alfa artı beta'nın açılımları da çok önemli. Onları da öğrendik. Bu dersimiz umarım size faydalı olmuştur arkadaşlar. Güzel sorular çözmeye çalıştım senin için. Dediğim gibi formülleri ezberleyin mutlaka. Şunları da çok iyi bilin. Hatta dayanamayacağım, anlatacağım. Mesela şöyle tanjant 90 artı alfa diyor ya mesela. Sen bunu nasıl çevireceğini bilmelisin arkadaşım. Peki bunu nasıl çevireceksin? 90 burada değil mi? 90 burada. Artı bir şeyler diyor. Artı açı diyor. Yani tanjant buraya mı düşüyor? Tanjant buraya düşüyor. Tanjant burada ne? Bakın. Burası eksi, burası artı. Eksi bölü artıdan artı bölü eksiden burası negatif. Yani tanjant burada negatif mi? O zaman eksiyi koyuyorsun. Eksiyi koyuyorsun. 90 olduğu için değiştiriyorsun. Kotanjant alfa aynen kalıyor. Mesela bir tane daha örnek yapayım. Son sayfamızı biraz mahvediyorum ama önemli değil. 90'larda isim değiştiriyor dedik. Mesela kosinüs 90 eksi teta diyelim. Teta diye bir açı olsun. 90 eksi teta diyelim. Bak buraya hemen tekrar şu koordinat sistemini çiziyorsun, tamam mı? Şimdi 90 demiş. 90 burası eksi teta, eksi bir şeyler, eksi. Yani şuraya düşüyorsun. Kosinüs burada ne? Kosinüs burada bakıyorsun pozitif, tamam mı? O yüzden burası aynı pozitif kalıyor. Buraya bir eksili atmıyorsun. 90 dediği için de kosinüs sinüs oluyor. Tetamız da aynen kalıyor. Açının dönüşümlerini de bu şekilde yapıyorsun arkadaşım. Sen ne yaptın? Açıların toplam formüllerini, çarpım formüllerini ezberledin. Bunları dönüştürmeyi ezberledin. Bu sınava trigonometri adına hazırsın arkadaşım. Şekillerde de açıları dik üçgenlere tamamlamaya çalışın veya eksik verilen üçgenlerin uçlarını hani böyle uzatmaya çalışın. İkinci sorumuzda olduğu gibi. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı olduysa abone olursanız çok sevinirim. Sınavınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşürüz arkadaşlar.